Ahlatşahlar Beyliği. Hanedanın kurucusu Sökmen el-Kutbi'dir. Sökmen Selçuklu Hanedanı'ndan Azerbaycan Meliki Kutbüddin İsmail Ilarslan'ın Türk asıllı Memlük emirlerinden biri olduğu için Kutbi lakabıyla anılır. Selçuklu şehzadeleri arasındaki saltanat mücadelelerine karışan Kutbüddin İsmail'in 1095'te ölümü üzerine Sökmen, onun oğlu Mevdud'un hizmetine girdi. Fakat Mevdud'un da 1102 yılında beklenmedik bir zamanda ölümüyle Azerbaycan meliklerinin soyu kesildi. Bunun üzerine Sökmen el-Kutbi, diğer bazı emirleriyle birlikte Muhammed Tapar'ın hizmetine girdi. Bu sırada Tapar ile Berkyaruk arasındaki saltanat mücadeleleri bütün şiddetiyle devam ediyordu. Ancak 1104'te barış yapıldı. 12 yıl süren ve imparatorluğu zayıf düşüren uzun mücadele böylece sona ermiş oldu. Aynı yıl Tapar, Musul emiri Asi Çökürmüş'ü cezalandırmak için şehri kuşattığında, yanındaki emirler arasında Sökmen el-Kutbi de bulunuyordu. Onun 1108'de Hille Arap emiri Sadaka Mezyed'in tenkil edilmesine katılmış olması da muhtemeldir. Ertesi yıl, Musul'un diğer asi bir emiri olan Çavlı'nın elinden alınmasına Sökmen'in de iştirak ettiği görülmektedir. Azerbaycan meliklerinin nerelere hakim oldukları iyice bilinmemekle beraber Tebriz, Merent, Maku ve Hoy'dan başta olmak üzere diğer bazı şehirleri de idareleri altında bulundurdukları söylenebilir. Ebül Fida'ya göre Mervanoğullarının zulmünden bıkan Ahlat halkı, adalet ve dirayetini duydukları Sökmen'i 1100 yılında çağırıp şehri ona teslim etmişlerdir. Adı geçen müellif, Ahlatşahlar Devleti'nin bu tarihte kurulmuş olduğunu yazmaktadır. Ancak Azerbaycan Meliki Mevdud henüz hayatta olduğuna göre Sökmen'in şehri onun adına idare ettiğinde şüphe yoktur. Diğer taraftan İbnül Ezrak'a göre ise Alparslan Malazgirt Savaşı'ndan sonra Ahlat ve Malazgirt'e valiler tayin ettiğinden buraları Mervanoğullarının elinden çıkmış ve Selçuklu sultanları kendi zamanına kadar adı geçen şehirleri emirlere dirlik şeklinde vermeye devam etmişlerdir. Sökmen, yukarıda kaydedildiği gibi Muhammed Tapar'a güzel hizmetlerde bulundu. Bu sebeple Tebriz, Ahlat, Meyyafarikin ve diğer ikinci derecede bazı şehirler bu sadakatinin mükafatı olarak kendisine ikta edildi. Ancak İbnül Ezrak'ın bir kaydına dayanılarak Musul emiri Çökürmüş'le birlikte Urfa'nın güneyindeki Belih Çayı kıyısında Haçlılara karşı parlak bir zafer kazanan Sökmen'in Sökmen el-Kutbi olduğu iddiası asla kabul edilemez. Çünkü yerli ve yabancı diğer bütün güvenilir kaynaklarda zaferi kazananın Hısnı Keyfa hakimi Artuklu Sökmen olduğu açıkça ifade edilmektedir. Esasen İbnül Ezrak da eserinin başka bir yerinde Haçlıları yenenin Artuklu Sökmen olduğunu bildirmektedir. İbnül Ezrak'ın Sökmen el-Kutbi'nin 1109 yılında Meyyafarikin'i uzun bir muhasaradan sonra eline geçirdiğine dair sözleri diğer müelliflerce de teyit edilir. Sökmen Meyyafarikin'in idaresini Memlükü Gızoğlu'na bırakmıştı.
1111 yılında Haçlı tehdidine maruz kalan şehirlerden Bağdat'a gelen Müslümanların yardım istemeleri üzerine Muhammed Tapar, Altuntegin oğlu Mevdud kumandasında kalabalık bir orduyu Haçlılar üzerine gönderdi. Bu orduda Sökmen el-Kutbi, Meraga hakimi Ahmedil, Porsuğun oğulları İlbegi ve Zengi gibi büyük emirler de bulunuyordu. Fakat ordu, Urfa bir yana, 45 gün kuşattığı Tel Başir Kalesi'ni bile alamadı. Halep'e gelindiğinde Sökmen el-Kutbi hastalandı. Hastalığının ağırlaşması üzerine askerleriyle birlikte ordudan ayrıldı ve Fırat kıyısındaki Balis şehrinde öldü. Sökmen'in tabutu memleketine götürülürken Artukoğlu Ilgazi'nin saldırısına uğradıysa da bu saldırı Sökmen'in askerlerince geri püskürtüldü. Sökmen'in naaşı önce Meyyafarikine, sonra da Ahlat'a götürülüp orada defnedildi. Sökmen'in Tebriz, Ahlat, Erciş, Adilcevaz, Meyyafarikin, Malazgirt, Muş, Van, Bargiri ve Vestan şehirlerini idare ettiği bilinmekte, Ahlat ile Tebriz arasındaki diğer bazı şehirler ve kalelere de hakim olması ihtimal dahilinde görülmektedir. Meraga hakimi Ahmedil, Muhammed Tapar'ın, Sökmen'in sahip olduğu yerleri kendisine vereceği ümidine kapılarak, ölümüne pek sevindiyse de, bu ümidi tahakkuk etmediği gibi, çok geçmeden Batıniler tarafından hançerlenerek öldürüldü. Hoy'un batısında ve ona bir konak mesafedeki Sökmenabat şehrinin, bu Sökmen mi, yoksa torunu 2. Sökmen tarafından mı kurulduğu bilinmemektedir. Sökmen'in, İnanç Hatun unvanlı karısı da, Ahlatşahlar tarihinde önemli bir rol oynamıştır. Sökmen'in yerini, oğullarından Zahirüddin İbrahim aldı ve 1126 veya 1127 yılında ölümüne kadar bu mevkide kaldı. Zayıf bir şahsiyeti olan İbrahim zamanında, ülkeyi ihtiraslı fakat pek dirayetli görünmeyen annesi İnanç Hatun idare etti. Bunun neticesinde Tebriz ile Azerbaycan meliklerine ait diğer birçok yerler, Muhammed Tapar tarafından karısı Gevher Hatun'a verildi. Bundan başka Tapar, Meyyafarikini de İbrahim'in idaresinden alarak Karaca Es-Saki'ye ikta etti. Tarihçi Azimi, Sökmen el-Kutbi'nin oğlu Davud'un 1124 yılında Togan Arslan'ı yendikten sonra Bitlis'i de kuşattığını bildirmektedir. Ancak Sökmen el-Kutbi'nin Davud adlı bir oğlu olduğu, diğer kaynaklarca doğrulanmadığı gibi Hısnı Keyfa hakimi Sökmenoğlu Davud'un da aynı yılda hayatta olduğu bilinmektedir. Bu sebeple Azimi'nin Ahmed yerine yanlışlıkla Davud adını yazmış olması muhtemeldir. Aynı müellif, İbrahim'in 1126 yılında vefat ettiğini ve yerine kardeşi Yakup'un geçtiğini yazarken, mahalli bir kaynağa dayanan Ebülfida, İbrahim'in 1127 yılında öldüğünü ve kardeşi Ahmet'in ona halef olduğunu belirtir. Ahmet 10 ay emirlik mevkiinde bulunduktan sonra öldü ve yerine 6 yaşındaki yeğeni ve İbrahim'in oğlu Sökmen geçti. Fakat bu sırada Ahlatşahlar ülkesini 2. Sökmen'in babaannesi idare ediyordu.
Ebül Fida'nın kaynağına göre, İnanç Hatun memlekete tek başına hakim olmak için çocuk yaştaki torununu da öldürtmek istemiş, fakat bunun farkına varan devlet büyükleri 1134'te bu ihtiraslı kadını boğdurarak tehlikeyi önlemişlerdir. Aynı yılda Irak Selçukluları tahtına ikinci defa olarak Mesud çıkmıştı. Sultan Mesud, 1135'te Halife Müsterşid'i yenip Meraga'ya geldikten sonra Ahlatşahların ülkesine yürüdü. Ahlatşah Sökmen, değerli armağanlarıyla Mesud'un huzuruna gidip onun gönlünü aldıysa da Sultan Mesud, Sökmen'in sadakatinden emin olmamış bulunmalı ki 1137'de Fars valisi Mengü Bars ile yaptığı Gürşenbe Savaşı'ndan sonra yanına gelen kardeşi Selçuk'a, Sökmen ve Togan Arslan'ın ülkelerini ikta etmiş ve Tebriz valisi Gızoğlu Es-Silahi'yi de onun atabegliğine getirmiştir. İmadüddin el-İsfahani'ye göre Selçuk İkta bölgesine gidip o ülkeleri tamamıyla eline geçirmiş, halkına zulüm ve işkence ederek müsaadelerde bulunmuş, pek çok kişiyi esir almıştır. Ancak dirayetsiz biri olan Melik Selçuk, yaptığı bu kötü işlerden dolayı Doğu Anadolu'da tutunamadı. Doğu Anadolu beylikleri büyük bir dış tehlikeyi böylece atlatmış oldular. Bu arada Musul ve Halep hakimi Atabek İmadüddin Zengi Ahlat üzerine bir sefer düzenleyerek Sökmen'in kızıyla evlenmişti. Zengi'nin, Ahlatşah Sökmen'in kızıyla evlenmekten gayesi, çok defa yaptığı gibi burayı hakimiyeti altına almak için zemin hazırlamaktı. İnanç Hatun'un zayıf idaresi, onun ihtirasını körüklemişti. İkinci Sökmen'in uzun hükümdarlık zamanı, Ahlatşahlar Devleti'nin şüphesiz en parlak devrini teşkil eder. Gürcülerle yapılan birkaç savaş istisna edilirse, Van Gölü çevresi halkı, İkinci Sökmen'in yaklaşık 57 yıllık idaresi altında rahat bir hayat geçirdi. Bu hükümdar, 1139 yılında asi ruhlu ve savaşçı Sasunlular tarafından her nasılsa esir alındıysa da, Artuklu hükümdarı Hüsamettin Temürtaş'ın teşebbüsüyle serbest bırakıldı. Fakat Sökmen, çok sonraları Sasunluların kalelerini 3 yıl kuşatarak ele geçirdi ve bu topluluğu ağır bir şekilde cezalandırdı. Hatta Ahlatlı Ammaroğlu Esad hatıratında, Sökmen'in onları bir daha kendilerini toparlayıp zarar veremeyecek duruma getirdiğini nakletmiştir. Zengin'in ölümü üzerine Ahlatşah Sökmen, onun Kızılarslan oğlu Yakup'tan aldığı bütün yerleri ele geçirdi. Böylece ikinci Sökmen bu başarısı ile oldukça dirayetli bir şahsiyet olduğunu göstermiş oldu. 1146 yılında Artuklu hükümdarı Temürtaş'ın oğlu Necmettin Alp'ı, Ahmet'in kızı ve ikinci Sökmen'in ana bir kız kardeşiyle evlendi ve bu evlilikten Alp'ın oğlu ve halefi Kutbüddin II. İlgazi doğdu. Arran valisi İldeniz, 1160 yılında Tuğruloğlu Arslan'ı Selçuklu tahtına oturtmuş, kendisi de Atabek sıfatıyla devletin idaresini eline almıştı. Fakat Meraga hakimi Aksunguroğlu Arslanapa ile Sökmen, İldeniz'e karşı bir ittifak cephesi kurdular. Bunun üzerine İldeniz, Arslanapa'ya karşı oğlu Cihan Pehlivan'ı gönderdi. Arslanapa, Sökmen'den yardıma gelmesini istedi. Sökmen ona çok sayıda asker sevk etti. Kendisi uçta bulunduğu için ülkeyi terk edemeyeceğini bildirerek özür diledi.
Arslanapa, Ahlatşah Sökmen'in askerinin de yardımı ile Cihan Pehlivan'ı bozguna uğrattı. Askerinin çoğu esir alındı. Kendisi de bir kısım askeriyle perişan bir halde Hemedan'a döndü. İkinci Sökmen devrinin en mühim hadiseleri Gürcü Savaşları'dır. Gürcü Kralı Giorgi, 1154 yılında Saltuklu hükümdarı İzzettin Saltuk'u ağır bir yenilgiye uğrattıktan sonra 1161 yılında da Ani şehrini eline geçirmişti. Saltuk ve damadı II. Sökmen, Ani'nin elden çıkmasına seyirci kalmak istemediler ve birlikte Giorgi'nin üzerine yürümeye karar verdiler. Bunda, Sökmen'in karısı ve Saltuk'un kızı Şah Banuva'nın mühim bir rol oynadığı anlaşılıyor. Kars ve Sürmari hakimleriyle Dimleçoğlu, Bitlis ve Erzen Emiri, Fahrüddevle Devletşah'tan başka, Sökmen'in eniştesi Artuklu Necmettin Alp'ı da ittifaka dahil edildi. Alp'ı onlara katılmak üzere Mardin'den yola çıkmıştı. Fakat beyler, Artuklu hükümdarını beklemeden Ani'yi kuşattılar. Bunu haber alan Gürcü kralı Giorgi, şehri kurtarmaya koştu. Savaş başlayacağı sırada İzzettin Saltuk, Gürcü kralı ve oğullarıyla savaşmayacağına dair evvelce esir iken ant içtiğini bahane ederek uzaklaşmış ve bu, Türklerin ağır bir yenilgiye uğramalarına sebep olmuştur. Öyle ki, Gürcüler zengin bir ganimet ele geçirdikleri gibi pek çok Türk öldürmüşler ve 9000 esir almışlardır. Ahlatşah Sökmen, ancak 400 atlıyla ülkesine geri dönebilmiş, hatunu, Saltuk'un kızı Şah Banuva'nın, ana bir kardeşi Bedrettin de düşmanın eline esir düşmüştür. Mağlubiyet haberini, Malazgirt'e geldiği sırada öğrenen Artuklu Necmettin Alp'ı, hısım ve müttefikini beklemeksizin, geldiği yere süratle dönmüştür. Gürcü kralı kazandığı bu mühim zaferden de cesaret alarak, Duvin şehrini ele geçirip yıktığı gibi, Gence bölgesine de yağma ve tahrip akınları düzenledi. Bunun üzerine, aralarında Sökmen'in de bulunduğu birçok emir, Irak Selçuklu Sultanı Arslanşah Tuğrul'un kumandasında Gürcülere karşı sefere çıktı. Lukri Kalesi civarında yapılan savaşta Gürcüler yenilmişler ve bütün ağırlıklarını bırakıp kaçmışlardır. Ertesi yıl Ahlatşah'a bağlı bulunan Sürmari hakimi İbrahim Bek, kuvvetlerinin azlığına rağmen Gürcülere karşı mühim bir zafer kazanmaya muvaffak oldu. Sökmen'in oğlu olmadığı için yeğeni ve Artuklu Necmettin Alp'ın oğlu Ilgazi'yi sarayında büyütüyor ve ona veliahtı ve varisi gözüyle bakıyordu. 1165 yılında İlgazi, Hısnı Keyfa hakimi ve Artuklu Hanedanı'nın büyük reisi Fahrettin Kararslan'ın kızıyla evlendirildi. 1174 yılında Gürcülerin Ani şehrini alıp ülkelerine katmaları üzerine iki taraf arasında yeniden savaş çıktı. Selçuklu ordusu 1175 yazında Nahçıvan'da toplandı. Türk ordusu Lori ve Domanis ovalarını geçip Akşehir'e geldi. Gürcüler karşı çıkmaya cesaret edemediklerinden bu yöre yağmalandı, yakılıp yıkıldı. Pek çok ganimet ve esir alındı. Sökmen ve askerleri ganimet ve esirlerle Ahlat'a döndüler. Bu münasebetle şehirde büyük şenlikler yapıldı.
Aynı yıl Şemseddin İldeniz öldü ve yerine oğlu Cihan Pehlivan Muhammed Atabeg oldu. Cihan Pehlivan'ın dirayeti sayesinde siyasi istikrar devam etti. Fakat Zengilerin Dımaşk hükümdarı, Nureddin Mahmud'un yerini alan kumandanlarından Selahaddin Eyyubi, efendisinin aksine küçük İslam devletlerini ortadan kaldırmak siyasetini güdüyordu. Bu maksatla 1182 yılında Musul'u kuşattı. Musul hükümdarı Zengilerden İzzettin Mesud, Ahlatşah Sökmen'le Atabek Cihan Pehlivan Muhammed'den yardım istedi. Musul'da hutbe, Selçuklu hükümdarları adına okunuyordu. Bu sebeple Cihan Pehlivan'ın Eyyubi hükümdarının bu hareketine karşı kayıtsız kalması beklenemezdi. Nitekim Selahaddin Musul'u kuşattığı sırada Ahlatşah Sökmen'le Cihan Pehlivan'ın ve kardeşi Kızılarslan'ın elçileri gelip ondan kuşatmayı kaldırmasını istediler. Fakat Selahaddin onların sözlerine önem vermedi. Başka sebeplerden muhasarayı kaldırdıysa de bu defa yine Zengilere ait Sincar'ı kuşattı.